Arkadaşlar hani ben biraz eğitim piyasasından ve bu iş sektöründen de geldiğim için, kendi alanımda burası olduğu için verilen eğitimlerdeki datayı çok net bir şekilde görüyorum. Bizim eğitim yöntemimizde şunu fark etmiş olmanız lazım. Ee, biz kişilerin uygulayabileceği şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Yani bunu çok teknik terimlere, çok karmaşık yapılara, işte atıyorum şu olmazsa olmazlara şey yapmıyoruz, boğmuyoruz. Çünkü buna boğduğunuz zaman insanın gözünde büyüyor ve karmaşık geliyor. Bu karmaşık gelen insan da bir müddet sonra ya hay Allah bu olmayacak herhalde deyip kopup bırakabiliyor. Fark ediyor musunuz ya, bizde bayağı bir emekli sayısı var ve bu kazanç elde edebiliyorlar. Bizde bayağı bir e, ev hanımı sayımız var. Bayağı ciddi bir kazanç elde edebiliyorlar. Yani bugün itibariyle caddedeki dükkanlar bizdeki ev hanımları kadar kazanç elde etmiyor. Allah daha çok versin maşallah diyeyim. Anlatabiliyor muyum? Ben gözlem yapmayı da ve ticaretin içinden gelen bir insan olduğum için çok net biliyorum yani. Bugün itibariyle iki yüz iki yüz elli bin T L'ye çiğ dükkanı, dükkanı, dükkanı açıyor insanlar. Ve atıyorum işte kafeler vesaireler çok daha büyük paralar da ben en ufağından anlatayım diye söylüyorum. Ve günlük on on iki saat çalışıyorlar, on üç saat çalışıyorlar falan vesaire. Ve günün sonunda elde ettikleri, ayın sonunda elde ettikleri para inanın yirmi bin lira bile değil yani. Kiralar, şunlar bunlar falan çıktıktan sonra. Bizim bu ay itibariyle bu artık eğitim, to- şey tanıtım toplantısı da değil e, ki yarın veya bir gün ekranda duyururuz şimdi bu ayın e, şeylerinde top beşe girmişlerini falan vesaireydi arkadaşlar. E, direkt biz de e, kendi evinden sadece bilgisayar veya cep telefonuyla hiçbir ürünü olmadan insanlar çalışaraktan aylık on bin T L'nin üzerinde çok fazla para kazanan insan olmaya başladı. Bakın kırk elli bin T L'leri falan şey yapmıyorum. Bu ayda gerçekten rekorlar kırıldı bazı alanlarda. Onları göreceksiniz. Ama önemli olan nokta bunu devam ettirmek, devam ettirmek, devam ettirmek. Çok iyi giden arkadaşlarımız var. Çok mutlu oluyorum. Gerçekten güzel yapılar inşa ediliyor ve vermiş olduğumuz eğitimler kademe kademe hakikaten karşılığını bulmaya başladı. Bu enteresan bir noktaya gidecek. Yani bir yıl sonrasında biz belki tüm Türkiye'de parmakla gösterilen bir noktaya döneceğiz gibi gözüküyor bu gidişatla inşallah. Tabii buradaki mağaza sahiplerinde, işi ciddiye alan mağaza sahiplerinde bunların çok ciddi şekilde katkısı olacak.